This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Geçmiş olsun Galatasaray'a.
Afiyet olsun.
Ben de istemem. Ben de istemem. Agam D M batar bakar mısın? Vallahi D M çal- çalışmıyor kanki D M'ye. Çocuğunuzun sana benzemesini istemem. İzleyeceğim.
Abi bizimkiler de bana öyle diyor ya.
Sen babana mı benzemişsin?
Mami'ye benzemesin de.
İyi ki, iyi ki bana benzemem.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi Burak, asıl ben sana benzemesini istemem çocuğumun.
Abi niye ben?
Benim gerçekten salak adama tahammülüm yok çünkü. Bak ben samimi söylüyorum. Ben, yok yok kalbini sikeyim.
Kalbimi kırdım.
Bir dinle. Benim bak ben e, gariban adamı severim. Zengin adamı severim. insanı severim. E, çaycıyı severim. Doktoru severim. Mühendisi severim. Çöpçüyü severim. on yaşındakini severim. elli yaşındakini severim. Ama benim salak adama gerçekten tahammülüm yok bu hayatta ya.
Biraz ağır oldu.
Evet.
Bence bu sektörde varsın.
Değil mi? Bence de kanki.
Çok iyi laf. Çok iyi laf.
evet, Bence de. on numara açarım bu arada.
Buraya amına koyayım yavaş be.
Olsun ya Burak,
Burak on numara açarım yani. Güzel konuştun. Abi sadece Enes kanalı Cumali Ceber altı yüz altmış izledi, onu izle. Sadece Enes kim? İyi akşamlar, bol eğlenceli yayınlar. Gönlümüzün efendisi sana ekibe, çete ve Umur'a selamlar, nasılsın? Hocam seni gördük, daha iyi olduk. Sen nasılsın?
Merhabalar.
Merhaba.
Efendim günün sorusu şu.
Ceyhun bu seksenlerdeki. Aa o mu?
Evet evet.
Harbi mi?
Şu çocuğun evet, çocuğunuzun sizin gibi olmasını ister miydiniz?
Evet,
Kesinlikle. Yani yeteneğini alsın benden. <laughs> Boyu
Peki o nasıl bir gülüştü ya?
Almasın kısa.
Berk Kestane, kral gelen saçma sapan soruları neye borçluyuz? Ortamın güzelliğine ya. Buraya insanlar eğlenmek için geliyor. Bence yani her türlü soruya açığız. Kimseye kötü soru sordun diye kızmayız. Ama mesela bazısı geliyor, Ataberk abi götüne hiç kalem soktun mu falan. Ya bunlara bunlara salak adamın soracağı soru bu.
Boyluyum. <laughs> Ya ben çünkü aile eğitimiyle büyüdüm. Hala da öyle büyüyorum. Büyümüyoruz yani.
Amına koyayım biz Tarzanız reis.
Adam, adam.
Bizi orman kanunlarıyla <laughs> büyüttüler. Ben kaplandan süt içtim. Aynen. Yani hepimiz aileyle büyümedik mi?
Yani hep bir şeyler öğreniyoruz. Ailemizden,
Abi selamlar. Güvenliğim gece nöbetim sen ne güzel. Kardeşim benim, dikkat et kendine. Bizi izliyorsun, mağazaları soymasınlar <laughs> amına koyayım.
eşimizden, dostumuzdan. Onun için bence en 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 temel hep aile eğitiminden başlıyor. O yüzden benim gibi olmasını isterdim bu yönde.
Yani bazı konularda isterdim.
Hangi konuda istemezdiniz?
Hangi konuda istemezdim? Bir tık kafasına buyruk biriyim. O konuda istemezdim sanırım.
Adam, adam.
Biraz daha müsrif bir tipim. Onu da istemezdim.
Not necessary.
Why not?
Because I
Oo, sarı mikrofon, İngilizce öğrenmişiz reis, yapıyorsun.
think that he must have his own personality and his own, his own appearance or her own appearance.
Ya ya.
The same. It's uh, I think it should
Bu dayı Türk değilse beni sikin. Yalandan <laughs> İngilizce konuşuyor. Türk mu? Sivaslı.
Develop and become even better.
Where are you from?
Greece.
Yalan söyleme. <laughs> Yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Greece also. Γεια σας.
Γεια σας.
Ee, yani huy olarak kesinlikle bana benzemesini isterdim. Kesinlikle.
Neden?
Yani eğlenceli bir insan olduğunu düşünüyorum. Benim gibi biri olsun yani isterdim.
<laughs> Yok, benzemesini istemezdim.
Niçin efendim?
Çünkü kötü özelliklerim var.
Hepsi var. <laughs> Onun
Abi bence de kendi karakteri olması lazım ya. Türk Yunan'ım der mi aga? Niye Halil İbrahim Göker dedi amına koyayım videoda.
Dışında farklı şeyler var, o yüzden ben, bana benzemesini istemezdim ya.
İsterdim abi. Öyle okul hayatı falan hızlı yaşamasını isterdim abi bizim gibi. Fizikten kaldığımız için mecbur.
Ben istemezdim abi. Neden? Benim gibi olmasın ya.
İsterim.
Neden?
Çünkü benim güzel olsun. Yani benim özelliğimde olsun. Benim gibi cesaretli olsun. Evet. Kendine güvenir olsun. Öyle olsun. Mardinliyim ben. Mardin'e selamlar. Sarı mikrofon.
Efendim, ileride çocuğunuzun size benzemesini ister miydiniz?
İsterim.
Neden?
Neden?
Sen nasıl birisin ki?
Ben? Neyse abi.
<laughs> Ben orospu çocuğu.
Yani e, genel olarak istemem. Çünkü e, çok saf olurdu. Yani böyle fazla güvenirdi ve bunun olmasını istemem.
İsterdim tabii ki. İsterdim.
Ya ben şöyle isterim. Benim duygusallığımı alsın isterim abi. Yani gerçekten ben çok duygusal olduğumu düşünüyorum. Benim gibi iyi bir dost olabilmesini isterdim. Arkadaşlarına karşı ben iyi bir arkadaş olduğumu düşünüyorum. Gerçekten iyi bir arkadaş olduğumu düşünüyorum. Ve hatta benim etrafımda bunu Umur bile, başta Umur hatta e, herkes, Umur her zaman der ki herkesin Ataberk gibi bir tane arkadaşı olması lazım der yani mesela.
Der misin abi?
Umur.
Um, Umur abi.
Umur abinin git gel yaptı da.
Onun elektriği gitmiş.
Elektriği mi gitmiş?
Hı hı.
Git gel yapmış ha, gelecekmiş şimdi.
Gel yapmış aynen.
Vallahi bak. Abi küfürbaz olsun küfür etmesin ya. Küfür iyi bir şey değil. Küfür edenin amına koyayım.
Dürüst
Lov hayırlı olsun Fener olsun kardeşim.
Ama biraz şerefsizim. Hani herkes biraz şerefsiz olmalı.
Tabii ki. Benim gibi
İpneye bir sual sorduk, <laughs> elektriği kesildi ya.
güzel bir insan, karaktere sahip bir insan tabii ki de neden istemeyeyim bunu yani. Tabii ki de. Benim gibi sporcu olsun yeter. Karakteri de düzgün olsun.
İsterim. Bilmiyorum. Kız çocuğu olursa daha çok. Kız çocuğu olursa daha çok.
Senin gibi abim olsaydı işte oğlum.
Erkek olursa daha çok.
Var ya işte amına koyayım.
Ben isterim, Babasına benzesin ister.
Dostlar hayırdır ya, senin gibi abim olsaydı keşke falan. Beni abiniz olarak görmüyor musunuz? İpteler Hürriyet'te röportaj verdik. Dedim ki bana dedim Z kuşağı abim der, öz abim der dedim. Yalan mı sıktık koskoca gazeteye amına kodumu?
Çocuğunuzun ileride size benzemesini ister miydiniz?
Abi çocuğuna ne isim koyacaksın? İnşallah erkek olursa adı Murat olacak.
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum, ben ben istemezdim yani, benden bir tane yeter bence.
Yeter yeter.
Ben de istemezdim. Aynı sebepten. Bir tane yeter benden.
Ben isterdim, gayet hoşum yani. <laughs> Benzesin. Hayır, çok
Ya ben çok fırlamayın, ben o yüzden istemem ya. Neden Murat? Babamın adı.
Cringe konuştum, bir dakika. Bu
Sizin gibi bir çocuğunuz
Kaçıncı Murat? Ay, <laughs> otuz birinci Murat. Amına koydum. Nasıl soru o ya yani?
olmasını ister miydiniz?
Hayır, istemezdim.
Neden?
Çok haylaz olurdu.
İsterdim. İyi biriyim ben kendim.
Ben istemezdim abi. Abi bana benzemesi kime benzerse benzesin.
İstem benzemesini istemezdim ben abi, yok. Yok abi.
Ya ben dediğim gibi yani kanki. Beyaz'ın gülme krizine soktuğu anlar.